Vay be, adam yetmiş üçten beri iş yeri var. Sana hiç utanmadınız mı lan? Kiliseye gidip de kiliseyi soymaya. Ha? yirmi altı on iki doksan üçte. Sen Alman Almanya'daki suç ortaklarını gambazla yeğenim. Türkiye'deki suç ortaklarını da gambazlayın siz kendi aralarınızda. Bilmiyorum ya da hakimler, savcılar yalan söyledi. İkisinden birisi. Dediğim gibi çözün bak. Yani ben çözmeye lüzum yok. Ben her şeyi çözdüm de. Şimdi ha, benim şeyi verin bakayım siz, rütbelerimi. Bir de beraat edeceksiniz iki ülkede. Bu kadar yani. Doğru olan şey yani. Doğruyu söyleyeceksiniz. Şimdi bak düşünsene. Kimlerin kızları çocukları doksan dörtte vardı? Ben hiç kimseye bir şey yapmadım. Mesela Elif Özkul Fethullah Gülen'e bağlı yalan söylemişler. Yalan dosya hazırlamışlar. Hadi tamam dedik, geçtik. Almanya zaten inanmadı onlara. Erzurum. Fethullah Gülen de Erzurumlu. Ya da ne bileyim orası da işte. Ee, sene iki bin yirmi iki Türkiye Cumhuriyeti de hala yalan konuşuyor. otuz iki sene geçmiş. Yok. doksan dört, altı hesaplarsınız işte. doksan dört, altı, yirmi sekiz sene geçtikten sonra Türkiye Cumhuriyeti gene beni yargılıyor. Bak düşünsene, çocuklar büyümüş, her şeyi unutmuş. Oğlum reklam mı yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Ülke ülke halinde, Almanya'yla ülke halinde siz çocuk çocuk işi mi yapıyorsunuz? Pedofil mi? <laughs> Oğlum pedofil ülkesine mi girdim ben? Ne oldu? İki ülkede pedofil, organ mafya, terörist, darbe, her şey var yani. <laughs> İşte bir tane suç şey dersiniz. Seç beğen al. Hangi suçu işlediniz? Türkiye ile Almanya. Ben size bunu diyeyim. Uyuşturucu var, çocuk tecavüzcüsü var, çocuk ticaretçisi var, e, tarihi eser satanlar var, tarihi eser çalanlar var, dolar çalanlar var, dolar change yapanlar var. Ben hiçbir şeyle alakam olmadı.
Ya çünkü biliyordum çünkü e, kim neyle alakaya girerse tak onların suç ortağı oluyor. Öyle anlaşmıştık biz. Ben diyorum ya onun için bu ne kadar e, iyi. Benim hiç ailemden kimse yoktu İspanya'da. Bir kere onlara sor, soramazsınız bile bir şey yani. <laughs> Çünkü onlar İspanya'da da yoktu, İtalya'da da yoktu. <laughs> Srebrenitsa de yoktu. Onun için yani olmuyor böyle.